Merhaba arkadaşlar. Sosyal Politika kitabınızın e, Küreselleşme ve Günümüz Sosyal Politika Sorunları başlıklı sekizinci ünitesinden soru çözüyoruz. Aşağıdaki askeri siyasi olaylardan hangisi küreselleşmeyi hızlandıran faktörlerden biri olarak etkisini göstermiştir? Kitabınızda küreselleşmenin bin dokuz yüz seksenlerde bin dokuz yüz seksenlerden itibaren başlamasının e, nedeni olarak ya da böyle tanımlanmasının nedeni olarak e, bazı şeyler sayılmıştı. Mal ve hizmet ticaretinin artması, işte İkinci Dünya Savaşı sonrasında sürekli ve hızlı e, ekonomik büyümenin gerçekleşmesi, Hong Kong'un Çin'e devri, mal ve hizmet ticareti üzerindeki engellerin e, ortadan kaldırılması, uluslararası kurallara mal ve hizmet ticareti açısından işlerlik kazandırılması, Doğu blokunun, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başını çektiği Doğu blokunun e, yıkılması ve iki bloklu dünyanın çözülmesi gibi şeyler. E, bunlardan e, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'a asgari, askeri müdahalesi, e, yani küreselleşmeyi bin dokuz yüz seksenlerde başlatıyoruz ama bin dokuz yüz seksenlerde e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Afganistan'a bir askeri müdahalesi vardı. Kaldı ki bu durumun da, bu askeri olayın da küreselleşmeyi hız kazan, küreselleşmeye hız kazandırdığını sanıyorum söylemek mümkün değil. Ruanda'da işte bir hafta kadar sürede yaşanan üç milyon kişinin ölümüyle sonuçlanan dünyanın en büyük soykırımlarından birisinin varlığı da herhalde küreselleşmeyi hız kazandıran etkenlerden biri değildir. Yine bin dokuz yüz seksenlerde İran-Irak arasında yaşanan Körfez Savaşı bizim yaşadığımız coğrafyada önemli etkiler oluşturmuştur. Ama küreselleşmeyi hız kazandıran faktörlerden birisi olarak sanıyorum nitelendirilemez. Ve Yugoslavya'da yaşanan iç savaş ve bölünme yine küreselleşmeyi hız kazandıran faktörlerden birisi olarak nitelenmek yerine belki de küreselleşmenin sonuçlarından birisi olarak görülebilir. Ancak Doğu blokunun yıkılması ve iki bloklu dünyanın çözülmesi, kapitalist ekonomik sistemin zaferini bir anlamda ilan etmesi ve liberal iktisat politikalarının o tarihten itibaren ortaya çıkması, yeniden ortaya çıkması küreselleşmeyi hız kazandıran etkenlerden birisidir. Doğru cevabımız D olacaktı arkadaşlar.